Biliyor sanıyorsunuz değil mi?
Ahmet Hocam merhaba.
Cezmi abi merhaba.
Şimdi Ahmet Karataş, Evvel Zaman İçinde Adana diye bir güzel kitap yayınlanmış. Bu kitabın yayınlanma hikayesini anlatır mısın hocam?
Valla e, Cezmi abi Adana'ya gelmiştim. E, A Plus dergisinden e, Bülent Bey sahibi geldi. E, iki bin on üç yılında. E, işte dergisi için tarih bölümüne yazı yazıp yazamayacağımı sordu. Ben de periyodunu sordum. üç aylık deyince e, olur dedim. E, oradaki yazılardan derlenmiş, daha sonra Portakal Çiçeği dergilerinde çıkmış yazıları derlediğim bir kitap.
Neyi anlatıyorsun kitap içerisinde?
Kitabın içinde Adana, evvel zaman içinde Adana'ya dair e, aşağı yukarı küçük küçük parça parça yirmi bir tane yazı var.
Adana tarihinden sohbetler mi?
Evet, biraz kısa bilgiler diyeyim. E, onların yorumları, değerlendirmeleri. E, Taşköprü'den, Muvakkithane'den, yani Büyük Saadet'in öncesinden, e, ondan sonra Mısır İbrahim Paşa'dan, e, Yaşar Kemal'den, Adana'ya dair, eskiye dair ne varsa aşağı yukarı koymaya çalıştım.
Kapakta bir fotoğraf koymuşsun, bir resim koymuşsun Ahmet Hocam. Nedir o?
Evet. Bu e, bilinmeyen, ilk defa benim e, yayınladığım bir gravür. Çünkü bunun üzerinde Adana yazmadığı için e, Adana gravürü olduğu bilinmiyordu. Adana, Tarsus yakınlarından bir yer diyor. E, zaten köprüye bakınca Adana olduğu belli e, oluyor. Ben de bunu işte bu kitapta kullandım.
Çizen belli mi?
E, yok. Yok.
Hocam hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Cezmi abi. <laughs> Tabii sizin yanınızda.